Ya abiye. Dün banyo yaptırmadın mı sen bana? Her gün her gün banyo yapılır mı ya? Ya senin yüzünden Yunus balığı Filipper'a döndüm be. Yeter ya. Hem babalar günü diyorsun hem de bir ton eziyet ettiriyorsun bana.
Yaz tarifesine geçtik Erman. Eylül'e kadar her gün bir kova suyla fırçalayacağım seni.
Allah Allah. O kova suyu ısıtmak için tüpün parasını kim verecek peki sana? Ha?
Isıtmak için mi?
Evet. Ulan dondum lan! Lan yavaş lan! Allah belanı vermesin dondum! Su soğuk! Lan diyorum! Kim ediyorum lan ben?
Erman köpük kalırsa üstünde alerji yapar.
Allah belanı vermesin ya. Damarlarım çıktı, görmüyor musun bak ya? Damarlarım çıktı ya. Neredeydi bu yeşiller yoktu?
Erman gözünü kapa. Gözünü kapa.
Uy, uy! Kız biraz ısıt suyu. Kız biraz ısıt suyu. Abiyeciğim biraz ısıtır mısın suyu? Kurban olayım. Elini ayağını öpeyim. Biraz suyu ısıt. Kurban olayım. Şu tarafa doğru dök biraz daha.
Böyle dersen, böyle dersen, böyle dersen ısıtırım Erman, ısıtırım Erman.
Tamam hadi. Ay. Ay. Lan soğuk, soğuk, soğuk. Kızım ısıt şunu, ısıt, ısıt.
Erman bir suyu ısıt diyorsun, bir tüp gidiyor diyorsun. Bir ısıt diyorsun, bir tüp gidiyor diyorsun. Bir karar ver artık, benim de kafam amboleye oluyor. Hatta şarkısı bile var. Amboleo, amboleo. Hatırladın mı Erman?
Vallahi helal olsun sana ya. Ben neredeyim, kadın nerede? Sen nasıl bir kafasın ya? Yeter ya. Vallahi diyorum bak beni. Kız sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Erman çağdaşlık olarak mı sen neredesin, ben neredeyim? Ben buradayım, sen buradasın.
Evet. Ya bırak bunları kendi kendine. Ulan bir Türk malı bir babaya babalar gününde bu eziyet yapılır mı ya? Bir sen anneler gününde böyle yaptın mı?
Ne oluyor Erman? Şarkı söylüyorum şurada. Banyoyu maratonluktan çıkarıyorum. Hep aynı şekil mi olacak yani her şey hayatımızda? İyi tamam. Tamam.
Devam devam hadi hadi çabuk. Dondum dondum hadi.
Neye devam ya?
Kızım hadi ne yapıyorsak yap hadi.
Ne yapıyorsan yap. Ne yapıyorum? Örgü örüyorum. Ne yapıyorum Erman? Erman gözünü kapadın değil mi? Kafanı şampuanlıyorum çünkü.
Kapadım kapadım tamam. Şampuanı az dök. Ondan sonra 10 ton su döküyorsun. Su parayla asıl. Suya yazık.
Ay Erman sanki kafanda saç var da ben de şampuanı çok dökeceğim. 2 kere dökeceğim, 5 kere dökeceğim.
Seninle ilk tanıştım da benim saçlarım kıvır kıvırdı. İbrahim Tatlıses'in ilk saçları gibiydi. İmparator Erman diyorlardı bana posta aleminde. İmparator Erman. Ondan sonra ne oldu ben anlamadım. Evlendikten sonra bütün saçlarım geri çekildi arkadaş.
Ay ona bakarsan benim de saçlarım basenlerime kadar da Erman.
Rapunzel. <laughs> Kız bu ne kokusu böyle ya? Bu ne kokusu böyle? Yaş pasta kokuyor ya.
Evet Erman.
Kafama sürdüğün şeyde mi kokuyor?
Ay evet Erman, dün alışveriş merkezinde gezinirken bir kozmetik mağazasında babalar gününe özel olarak bir indirim yapmışlar.
Evet.
Bu şampuanın da fiyatı 180 liraymış. Neredeyse %80'e varan bir indirim yaptıkları için 100 liraya düşmüş. Ben de bu kelepir fırsatı hiç kaçırmadım. Evimize katkıda bulunmak için hemen aldım.
Ya ben ne diyeyim ki sana arkadaş, ben artık 18 yıldır bulacak kelime bulamıyorum ya.
Sağ ol Erman.
Ya ne demek sağ ol? 100 bin lira şampuan alınır mı kadın? Biz sosyete miyiz? Biz sosyete miyiz? Söyle bana. Bak içimi bağırıyorum artık çocuklara şey olmasın diye.
Ha Erman, içine bağırıyorsun değil mi? İçine bağırdığın için banyoda bağırınca ses ekose yapıyor.
Kızım ben kimim 100 milyona saçıma şampuan süreceğim ya. Allah'ını seversen beni delirtme ya. Bak hüngür hüngür ağlatacaksın şimdi ha.
Erman, Erman lütfen bugün babalar günü. Lütfen biraz daha sakin ol. Bak o şampuan o kadar faydalı bir şampuanmış ki saçı besliyormuş. Biz nasıl çocukları besliyoruz? Başka şeyler besliyoruz, çiçek alıyoruz, onu besliyoruz. Bu şampuan da kafandaki saçı öyle besliyor Erman. Kepeklere de iyi geliyor.
Ya beslemesin Allah'ını seversen. Bak sinir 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 bana kalp krizi geçirttireceğim bu yaşta ya. Gözünü seveyim. Kime durula şunu ya. Ya ben istemiyorum ya kafamda böyle bir şampuan olsun. Arındır beni ya. Arındır beni. Çabuk çabuk. Gözlerim kopuk olmadan al bu şampuanı kafamdan. Al.
Alamam Erman. Çünkü Erman bu şampuan saça çok iyi geliyormuş. Kepeği de önlüyormuş. Demin demiş miydim ben bunları? Neden biliyor musun Erman? Çünkü kakao ağacıyla papua bitkisi varmış bunun içinde. İkisini birden koymuşlar. O yüzden de saça çok iyi geliyormuş Erman. Lütfen biraz daha kalsın. Erman, suratını döndür bakayım bana. Ay annesinin canı, ne kadar çağdaş oldun Erman.
Ya utan ya. Sanki ananla baban gördü kakao ağacıyla papo ağacını. İstemiyorum ben kafamda kakao ağacıyla papo ağacını. Benim sabunum neyime yetmiyor benim ya. Biz sosyete miyiz? Kafamıza kakao ağacıyla papo ağacını birleştirelim. Ne gerek var, birleşmesinler abiyem. Köpek de olsun, her şey olsun. Sağlıklı besleniyorsun. Bunlar bak kimyasal madde var bunların içerisinde. Yapma.
Tamam Erman. Erman gözlerini kapat. Lütfen kapat. Şimdi bak bir kokla. Kafanı kokla. Hayır hayır. Öksürük yok Erman. Kafanı kokluyor musun?
Korkuyorum.
Şu an kendini Karayip adalarında böyle bir sandalla gezintide hissettin mi? Leheni unut. Bu leheni unut. Gezintide hissettin mi Erman? Ben vallahi hissettim.
Ya kadın bak Allah'ını seversin. Çabuk yıka beni. Çabuk. Uf, kız ısıtayım sana. Çabuk yıka. Çabuk.
Kadına bak ya, tutturmuş kakao ağacı, bu ağacı. İyi onlar bunları öğrenmiş şimdi. Çabuk, çabuk. Çabuk dedim. Kız nereye gittin sen? Uf. Gözlerimi açamıyorum kadın kakao ağacından ya. Kakao ağacı, papo ağacı getirdi bizi. Hadi. Abi! Abi! Su bitti su! Su getir! Su getir su! Kimyasal olmasın suda. Ömerli Barajı'ndan getir lütfen.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.